Merhaba şekerler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizinle mükemmel bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Bugün bebeğimize bakacağız. Bebeğimiz olacak. Onu büyütmeye çalışacağız. Elimizden ne geliyorsa yapacağız. Hemen başlayalım bence. Oyunumuza geçelim. Bebeğimizi bekletmeyelim. Evet, burada bebeğimiz var. Şimdi bebeğimiz yeni doğdu. Ve bebeğimizin boyunu ölçmemiz lazım. Kaç santim? yetmiş beş santim. Evet, birinci görevimizi yaptık. Şimdi bakalım ne yapacağız? Bebeğimize isim vereceğiz. Bebeğimize ne isim versek? Ava diyelim. Evet, bebeğimizin ismi Eva olsun. Bakalım. Şimdi bakalım, şimdi ne zamanı? Bakıyoruz. Şimdi de bebeğimizin ayak izini çıkartacağız. Evet. Bir. Netleştirelim biraz. İki. Bakalım. Hadi bir daha bakalım. Evet, bebeğimizin topuk kanını aldık. Yani ayak izini çıkarttık. Evet, devam ediyoruz. Şimdi ne yapacağız bebişimize? Bebiş hazırlığı başlasın. Bebişimizin çantasını hazırlıyoruz. Ne yapıyoruz? Şöyle çantamıza sütümüzü koyalım. Evet. Bakalım nereye gidecek bunlar? Şunları güzel güzel yerleştirmemiz lazım. Ay, bezini de koyalım. Şuraya evet, battaniye de koyduk. Bezini de koyduk. Ayakkabısını da koyacağız. Miniş miniş. Eva'nın pembiş ayakkabıları var. Evet, devam ediyoruz. Bakalım şimdi ne zamanı? Beslenme zamanı. Sütünü hazırlayacağız. Mamasını hazırlayacağız. Bakalım. Ay, döktük ya. Sütünü doldurduk. Evet, şimdi mamasını dökeceğiz. Evet, sütümüzü hazırladık. Kapağını kapatalım. Ne yapalım biliyor musunuz? Bunu ısıtmamız gerekiyor arkadaşlar. Bir çalkalayalım önce. Evet, çalkaladık. Şimdi ne zamanı? Isıtma zamanı. Soğuk soğuk içelim yerim bebişimizi. Evet, devam ediyoruz. Sütümüzü burada ısıtacağız. Bakalım hemen şuraya yerleştirelim. Evet, geliyor. Yeşilden fazla olursa süt yanar kaynar arkadaşlar. Bebeğimizi de yakarız. Yeşilde tutmamız gerekiyor. Ay, gitme. Gitme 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 gitme. Evet, yeşilde kal. Yeşilde kalıyor. Yeşilde kalıyor. Evet, bebeğimizin sütü de hazır oldu. Bebişimizi doyuracağız şimdi. Al iç bakayım minnoş. Evet, sütünü içiyor, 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 içiyor. Bir biberon sütü hiç etti arkadaşlar. Çok acıkmış bebişimiz. Şimdi gazını çıkaracağız. Hadi bakalım annesi. Hadi bakalım bebişimizi böyle yapacak. Seni şirin şey. Evet, devam ediyoruz. Şimdi ne yapacağız? Bakalım. Aa! Anneciğim makarna vermiş. Her tarafa dökmüş bebişimiz. Şimdi bebeğimizi yıkayacağız. Temizlik zamanı. Hadi bakalım. Bıcı bıcı yaptık biz. Mis gibi koktuk biz. Evet, yıkadık. Yıkanıyor bebişimiz. Mis gibi oldu ve tertemiz oldu. Şimdi bebişimizin uyku saati geldi. Bebişimizi uyutacağız. Hadi bakalım. Dandini dandini dastana. Hadi bakalım minniş, uyu bakalım, uyu bakalım. Ee, ee, e. Uyu uyu. Biraz zor uyuyor bu bebek. Uyutamadık ya. Uyutamadık. Evet, böyle sakin sakin sallıyoruz. Evet, sakin sakin sallayacağız. Bebeğimizi uyutmaya çalışacağız. Ay, gözlerini kapattı ya. Miniş, evet, uykuya daldı. Evet, bebeğimizi uyuttuk şekerler. Şimdi bakalım ne yapıyoruz bebişimize? Anacığım bakalım bakalım.
Evet, bebiş annesine gidecek, emekleme zamanı. Bebişimiz emeklemeye başladı. Ay dur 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 dur. Dur çarpma oyuncaklar, hadi bakalım. Anneye gidiyor bakalım, annemize gidiyoruz. Evet, annesine gidiyor, emekledi ve annesine gitti. Emeklemeyi öğrendi bebişimiz. Şimdi bakalım İlk adımlarını attıracağız. Hemen şöyle elinden bir tutalım. Hadi bakalım, hadi bakalım Minüş. Adımını at. Aferin sana. Evet, devam ediyoruz. Çok tatlı bir şekilde. Ya durma durma, devam et, adım at hadi, çok mu yoruldun? Evet şekerler, bebişimiz çok tatlı ama değil mi? Evet, devam ediyoruz. Evet evet, ne oldu, sen yürüyemedin mi? Evet yürüdü. Evet, bebişimize ilk adımlarını da attırdık şekerler. Bakalım şimdi ne istiyor bizden? Bakalım, oyun oynamak istiyorsun. Evet, hadi yazıyoruz. Evet, şuraya yazalım bakalım. Baba yazmak istiyor. Evet, doğru harfleri bulalım ve bebeğimizin isteğini yerine getirelim. Evet, burayı da tamamlamış olduk. Şimdi bakalım ne yapıyoruz? Bakalım, çok şeker. Sen ne koydun burnuna? Çek bakayım elini. Aa, bebişimizin burnuna bir şeyler girmiş. Sen neden burnuna sokuyorsun? Böyle tehlikeli şeyleri burnuna sokma şekerciğim. Evet, şimdi mutlu oldu. Burnuna kalem sokmuş bebiş. Aa, şimdi ne yapacağız biliyor musunuz şekerler? Bebişimizin burnu akıyor. Burnu kızarmış. Şimdi bebişimizin burnunu temizleyeceğiz bu aletler. Evet, burnunu da temizlemiş olduk. Ana, şimdi ateşine bakacağız. Bakalım. Önce bir kontrole geldi. Kontrollerini bir yapalım. Kalbini dinledik. Evet, ateşine de bakalım. O ne? O, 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 o ne ya? doksan altı derece mi olur? otuz altı derece arkadaşlar. Orada doksan altı yazdığına bakmayın yani. Evet bakalım. Bebeğimiz oyun oynamak istiyor. Hop kaydı. Evet kaydı. Biz ne yapacağız buradan? Bebişimizi bulmamız lazım. Neredesin? Gel buraya yaramaz seni küçük yaramaz. Evet devam ediyoruz. Nereye kaçtı yine? Topların içinde. Ay yakaladım kafandan seni. Çok eğlenmek istiyor ve saklanıyor. Bize oyunlar yapıyor. Gel bakalım. Yakalayacağız seni. Hop yakaladık. Evet. Bir defa daha zıplatmam lazım seni. Gel gel gel. Evet. Mükemmel bir şekilde eğleniyor. Çok eğlendi ve burayı da geçiyoruz arkadaşlar. Bakalım. Ana, tren yolu mu yaptılar sana? Ne yapıyorsun? Şimdi bu yolu tamamlamamız gerekiyor. Evet, parçaları birleştirelim. Parçaları birleştirelim. Bebeğimiz oyuncağıyla oynasın. Evet, yolu bir tamamlayabilirsek inşallah güzel olacak. Yolu tamamlayamadık biz. Neden acaba? Ama burası doğru değil mi? Doğru parça. Evet. Niye yerleştiremedik? Gel bakalım. Döndürelim şunu bir. Döndürelim. Evet. Buraya yerleşmen gerekiyor. Yanlış mı yaptık ya? Aa, yanlış parça yerleştiriyormuşum şekerler. Ben de diyorum neden olmuyor? Tren hareket ediyor. Evet. Çöp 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 çöp. Bebeğimizi eğlendirmek için yola çıktı. Ve bebeğimiz çok mutlu oldu. Şimdi bakalım ne yapacak?
Çok seviyor oynamayı bebişimiz. Şimdi bizden oyuncak istiyor. Ne istiyor? Uzay aracı istiyorsun. Al bakalım, verelim sana da biraz mutlu ol. Evet, ayaklara bak ya, çok şirin. Ve resmini çekeceğiz şimdi. Evet, poz ver bakayım. Evet, resmini çektik. Minik kuş seni. Evet bakalım. Bebeğimiz şimdi salıncak istiyor. Salıncakla beni sallayın diyor. Evet, sallama zamanı. Bebişimizi sallıyoruz. Ee, e, hadi bakalım. Dandin dandin yap bakalım. Evet bakalım, şirin şirin. Aa, mutlu olmadın mı sen daha? Hadi bakalım, yavaş mı salladık, hızlı mı sallanmak istiyorsun? Evet, sallanıyorsun yavaş yavaş. Evet bakalım. Şuradaki maviyi tamamlayana kadar oyunumuza, bebeğimizi sallamaya devam ediyoruz. Evet bakalım. Gel bakalım bebiş, gel, ittiriyoruz seni. Evet, sallıyoruz. Hadi bakalım, eğlenme zamanı. Evet. Bebeğimizi salladık ve çok mutlu ettik. Şimdi bakalım neler istiyor bizden. Aa, aa, doğum günü pastası bir yaşına gelmiş bebişimiz. Çok şeker bir çocuk oldu. Evet bakalım. Evet hadi üfle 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 bakalım. Bakalım niye üfleyemedin sen? Mumlar aa, ağladı ya. Üfletmemiz lazım. Yeşile geldi mi? Söndürecek. Evet. Çok mutlu oldu canım benim. Tavşan gibi iki tane de dişi çıkmış ya. Hadi resmini de çekiyoruz. Evet, çektik bebişimizin resmini ve bebişimiz bir yaşına geldi. Çok mutlu. Bakalım neler neler istiyorsun. Ana, oyun oynayacak şimdi. Burada yeşile geldiği zaman çizgi arkadaşlar vuracağız. Evet bebişimiz. Oo, çok eğlenceli bir oyun bulmuş kendine. Evet, hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Bakalım. Bir kere de yapamadık ama ikinci de yapamadık. Ama üçüncü de kırdık, devirdik. Evet, devam ediyoruz bakalım. Balonlar. Ve şu balonları vurmamız lazım. Atış yapacağız. Evet, atış yapacağız ama biraz zor bu oyun birazcık yani. Biraz zor. Atışlarımız biraz bizi zorlayacak. Hadi bakalım. Evet, patlattık. Pembeyi de patlattık. Şimdi mavi de. Mavi balonu da patlatırsak bu oyunu, yani daha doğrusu bu eğlenceyi de geçmiş olacağız. Çünkü çok eğlenceli oluyor. Evet ya, sen ne yapıyorsun? Evet, ay, atamadım ya. Evet, attık arkadaşlar. Mavi balonu da patlattık ve devam ediyoruz. Şimdi bebişimiz araba sürmek istiyor, kumlarda oynamak istiyor, neler neler yapmak istiyor. Evet, hadi bakalım. Şimdi ne yapacağız bebişimize? Kumdan kale yapmasına yardım edeceğiz. Kumdan kale yapabilecek miyiz bakalım. Evet şekerler, kumumuzu doldurduk. Hemen ters çevirip birinci kalemizi yapıyoruz. Tekrar devam ediyoruz. Bir kalemiz daha var. Onu da yapacağız arkadaşlar. Evet, kumlarımızı doldurduk kovamıza ve kalemizi yapıyoruz. Bebeğimizin kalesi hazır bir hale geliyor ve bebeğimizi çok mutlu ettik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunumuz buraya kadardı. Umarım çok eğlenmişsinizdir. Bu bebek bakma oyunu mükemmel bir oyundu. Ben çok eğlendim arkadaşlar. Umarım siz de çok eğlenmişsinizdir. Hala kanalıma abone olmadıysanız hemen abone olup zili açarsanız, like yaparsanız çok mutlu olurum. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.